İhalemizin yaklaşık maliyeti beş milyon beş yüz doksan yedi bin üç yüz otuz üç lira otuz üç kuruştur. İhalemize geçerli olarak üç teklif vardır. İlk teklif Mustafa Vardar. Firmanın vermiş olduğu teklif beş milyon dört yüz kırk dokuz bin üç yüz Türk lirasıdır. Tekrar ediyorum. Firmanın vermiş olduğu teklif beş milyon dört yüz kırk dokuz bin üç yüz Türk lirasıdır. Firmanın geçici teminat tutarına bakıyoruz. <clears throat> Firma geçici teminat tutarını nakit olaraktan yatırmıştır. Geçici teminat tutarı yüz altmış beş bin Türk lirasıdır. Teklif veren diğer firma Bilkas Makine Ta- Tarım Tekstil İthalat İhracat Limite Şirketi. Firmanın teklifi üç milyon dokuz yüz altmış dört bin iki yüz yirmi Türk lirasıdır. üç milyon dokuz yüz altmış dört bin iki yüz yirmi Türk lirasıdır. Firmanın geçici teminat tutarına bakıyoruz. Firmanın geçici teminat tutarı yüz yirmi bin Türk lirasıdır. Geçerlilik tarihi sıfır sekiz sıfır dört iki bin yirmi altı. Teklif veren son firma Adem Soysal. Firmanın teklifi dört milyon beş yüz seksen, dört milyon altı yüz seksen altı bin iki yüz on Türk lirasıdır. Firmanın teklifini tekrar ediyorum. dört milyon altı yüz seksen altı bin iki yüz on Türk lirasıdır. Firmanın geçici teminat tutarına bakıyoruz. Firmanın geçici teminat tutarı yüz kırk beş bin Türk lirasıdır. Geçerlilik tarihi sıfır sekiz sıfır dört iki bin yirmi altı. İhalemize başkaca bir katılım olmadığından dolayı ihalemizin birinci oturumu bu şekilde sonuçlandırılmıştır. İhalemize katılımınızdan dolayı hepinize ve herkese teşekkür ederiz.